Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Dün uzun bir video çektik. Hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Yorumlarınızı okudum. Ve dikkate alıyorum tabi. Hani bir yapıcı eleştiri varsa ona göre şekilleniyoruz arkadaşlar. Ama her zaman öyle yarım saatlik video gelmez. Genelde pazartesi günleri yapabiliriz veya aylık kapanışlarda. O şekilde olur. Ee, yani her gün bu kadar malzeme olmuyor tabi anlatılacak. Ve her gün her gün uzun video çekersem arkadaşlar her gün aynı şeyleri anlatmak zorunda kalacağım. Bu arada sağlığım iyi. Keyfim de iyi arkadaşlar. Orada problem yok. Tamam mı? Şimdi B T C ne yapıyor? Arkadaşlar geçen gün bir önceki kanalların artık eskisi kadar çalışmadığını tespit ettik. Ve yeni bir kanal çizdik arkadaşlar. Bu kanal. Ve gördüğünüz gibi şu an mükemmel bir şekilde işini yapıyor. Dün videomuzda da dedik kırk bin yedi yüz destek seviyemiz, altında dört saat kapatırsa destek kırılır, kapatmadıkça sıkıntı yok. Değil mi? Bakın videodan sonra düştü desteğe, tutundu arkadaşlar, sonra yönü yukarı çevirdi. Şu an için bu kanal dört dörtlük çalışıyor bana göre. Bu kanalı takip ederek şimdilik ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ne zaman bu kanalda da bozulmalar olur, yeni bir kanal çizeriz. Tamam mı arkadaşlar? Ama kanalın bozulma süreci var biliyorsunuz. Atıyorum bir iki ay güzel çalışıyor. Ondan sonra bazı ihlaller gelmeye başlıyor. Orada da yanılma payları oluyor arkadaşlar. İşte öyle bir an geldiğinde e, diyeceksiniz ki olur öyle şeyler. Ramço yeni bir kanal çiz falan. Anladınız mı mevzuyu? Şimdi ne durumdayız? Arkadaşlar desteğimizi aldık, güzel. Bir de şöyle bir düşen trend hattı çizersek. Bakın. Orayı da kırmış gibi duruyor. Gördünüz mü? Yani tehlike geçti gibi şöyle bakınca. Ama düşen trend kırıldı mı bazen retest yapmak ister. Şöyle bir retest. Oraya kadar normal arkadaşlar ama böyle buralarda kapatırsa o zaman bu retestten öteye gider. Oraya da geleceğim. Nerenin altında kapatmaması lazım mesela. Eğer bu bir kırılımsa atıyorum retest gelir veya gelmez. O zaman arkadaşlar normal şartlarda şuna benzer bir yükseliş daha yapması gerekir. Tamam mı? O da neresi olur? kırk beş bin yedi yüz seviyeleri olur. Tabi ilk önce de bir direnç seviyesi var mı ona bakalım. Mesela şu noktada bir direnç seviyesi var. Şöyle yakınlaştırayım. Şu hareketi yapmasam olmayacak yani. Biri yazmış. Uzun zamandır söylemiyor o cümleyi diye. Bakın şuradaki dipler var. Gördünüz mü? Ora kırılmasına sert düşmüş ya. Orada bir ara direncimiz var arkadaşlar. kırk üç bin yedi yüz on beş seviyesinde.
Bir ihtimal oraya gider. Oradan bir retest düşüşü yapar. Eğer orayı kırar giderse direktman kırk beş bin yedi yüz altı yüz o bölgeleri takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar Bollinger bandına bakınca dört saatlikte orta bandımız var. O da kırk iki bin elli seviyesinde. Şimdi bunu niye anlattım? Hani retest dedik ya. Eğer biz kırk iki bin elliyi de kırarsak arkadaşlar o zaman retestten öteye gider. Tekrardan desteği takip edeceğiz. Şöyle kaydıralım desteğimizi. Zaman ilerledi tabii ki. Bugün için destek noktamız kırk bin sekiz yüz. Yani kırk iki bin elliyi kırarsa örnek vereyim. Tekrar kırk bin sekiz yüzlere geri çekilebiliriz. Oran altında dört saatlik kapanışlar tehlikeli olur. Şimdi arkadaşlar normalde teknik analizde düşen bir trend olur diyelim. Kırılım gelir, olumludur. Yükseliş beklersin. Ama bazen saçma sapan bir şekilde şöyle kapanışını yapıyor. Daha sonra üzerine atamıyor, düşmeye başlıyor. Bunları da defalarca gördük. Doğru mu arkadaşlar? İşte o yüzden diyorum ki destek takibi yaparak ilerleyin. Şimdilik retest çizgimiz kırk iki bin üç yüz iki yüz o bantla arkadaşlar. Hadi altına da sarktı diyelim ama kırk iki bin elliyi de kırarsa arkadaşlar, hele dört saat kapatırsa altında, o zaman saçma sapan bir şey olacak. kırk bin sekiz yüzü takip edeceğiz. Oranın da kırılımıyla düşüş bekleyeceğiz. Yani kanalı bu şekilde yorumlayabilirim size. Şimdi gelelim Tether dominansına. Arkadaşlar ana desteğimizde duruyoruz hala aylık grafikte, tamam mı? Şimdi günlük grafiği bir açayım. Biliyorsunuz dün düşen bir trendten bahsettim size ve video esnasında şuralardaydı arkadaşlar. Çok sert üzerine atmıştı ve kırılım var gibi görünüyordu. Ama günlük kapanışta teyit edilmesi gerekiyordu. Doğru mu? Ve ne oldu? Gün içinde B T C yükselişe geçti. Tether dominansı bakın arkadaşlar sert bir düşüş yapıp düşen trendinin üzerinde kapatamadı ve iğne olarak kaldı. Yani kırılım geçersiz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani biz bu kırılımı yaparsak o zaman Tether dominansı yükselişe geçer. Bunu, bu grafiği takip edeceğiz her gün arkadaşlar. Eğer bir kırılım olduysa sizi bilgilendireceğim. Ama şimdilik burada bir iğne olarak kaldı. Yani kırılım gelmedi. Onu söyleyebilirim. Dün yorumlarınızı okurken sormuş bir arkadaşımız. Hocam tarihi bir kanalım vardı, buna niye değinmiyorsun? Tamam değineyim. <clears throat> Şöyle açayım arkadaşlar. Biliyorsunuz burada tarihi bir kanal vardı. Yaklaşık kanalı açtığımdan beridir dört senedir ben bu kanalı ara ara gösteririm biliyorsunuz. Ve şu noktada kırılım gerçekleşti. Eylül iki bin yirmi ikide.
Bu tehlikeli bir durumdu tabii ki. Ama ne oldu arkadaşlar? Bu kanal eğimli bir kanaldır. Gördüğünüz gibi. Eğimli bir kanaldır. Bu kanala retest bekliyorduk zaten. Bitcoin on beş bine düştüğünde bu kanala doğru bir hareket bekliyorduk ve geldi. Daha sonra bir düşüş yaşandı vesaire. Şimdi bir daha kanala gidiyor. Hatırlarsanız kırıldığı vakit şöyle bir şeyler anlattıydım size. Arkadaşlar burada iki yol var. Bir, bu kanalın derinliği bayağı bir aşağıda arkadaşlar. bin dolar seviyeleri. Diğer senaryo ise şuydu. Arkadaşlar biz kırılımı yaptık. Şuna benzer de boğa gelebilir, örnek vereyim. Bakın hatırlarsınız değil mi? Hani şöyle şöyle de yükseliş görebiliriz B T C'de gibi tarif etmiştim. Yılbaşı videomuzda bile yer aldı hatta. Bir de biri yazmış yılbaşı canlı yayın yapar mısın diye. Hele bir yılbaşı olsun bakalım. Aynı geçen sene yılbaşında sürpriz canlı yayın yapmıştım. Orada da şu senaryoyu anlattıydım arkadaşlar. Şu an bu senaryo doğrultusunda gidiyor. Peki bu kanalımızın alt çizgisi şu an nerede? Arkadaşlar elli bir bin altı yüz seviyesine kadar eğim vermiş. Eğer biz boğadaysak o zaman arkadaşlar diyelim bu kanalın da içine atamayacağız. Ve iki bin yirmi dördün sonu B T C zirve yapacak diyelim. Bu kanalın eğimi nerede olur ona bakmak lazım. Şöyle Kasım, Aralık, Ocak. yüz bin dolarları işaret ediyor arkadaşlar. Yani yıl sonuna kadar bu kanalımızın alt çizgisi yüz bin dolara eğim veriyor. Öyle yorumlayabiliriz bu grafiği. Yani arkadaşlar durumlar bu. Düşen trendi kırmış. Retest yaparsa yapar, yapmazsa normal yoluna devam etmesi lazım. Hedefleri, dirençleri verdim. Eğer bir tuzak kırılımsa ne yapmamız gerekir? Bunları anlattım. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.